Yes! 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 Yes!
Enemy reaches the battlefield.
Dostlarım yeni videodan selamlar. Herkese hoş geldiniz.
Videoyu kısa bölüyorum. Sizlere sponsorum Hesapcell tanıtacağım bu bölümde. Şimdi dostlarım, Hesapcell ucuz, güvenilir bir şekilde garantili ürünler satın alabileceğiniz bir pazar yeri platformudur. Burada Mobile Legends elmaslarını çok ucuz bir şekilde alışveriş yapabileceksiniz. Elmas almak isteyen arkadaşlarımızın buradan elmaslarını ucuz bir şekilde almalarını tavsiye ediyoruz. Onun yanı sıra açıklamalar kısmında referans linkim mevcuttur. Referans linkimden kayıt olarak, burası önemli. Referans linkimden kayıt olarak siteye giriş yaparsanız bana da bir destek sunmuş olursunuz dostlarım. Evet, siteye kayıt olduktan sonra buradan gördüğünüz olduğunuz üzere gerekli bilgileri girdikten sonra elmas alışverişinizi yapabilirsiniz. Birçok elmas kategorisi bulunmakta burada dostlarım. İhtiyacınız olan elmas kategorisini, ürününü seçerek alışverişinizi de tamamlayabilirsiniz. Sponsorum Hesapcell'e teşekkür edelim ve videomuza geçiş yapalım bakalım.
Şimdi bugün Karina oynuyoruz. Sıralı maçtayız. Duo girdik Valentina ile beraber. Şu redimizden başlayalım abi. Arkadaşlar sizlerden ricam videoya like atarak destek olursanız çok sevinirim. Videolarımızı izleyip de like atmayanların büyük bir kısmı var. Ayrıca abone olarak da destek olursanız çok çok memnun oluruz diyelim. Gerçekten %90'lık bir kesim yani.
I wake up every day.
Abone olmadan izliyor videolarımızı.
It's my last.
Abone olarak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Her neyse, uzun lafın kısası, şunu da bir alalım abi. Evet, oraya girmeyeceğiz. Anlaşılan.
No one sees me. I was never here. I don't mind getting my hands dirty.
Üst taraftan ilk kan geldi mi? Gelmedi. Oraya bir çıkalım şöyle.
The dark is my canvas.
Bir abi. Lan oğlum, ilk kanı ben alacaktım. Neyse. Çok stun yedim. Çıkarsam iyi olur.
How exceedingly heartbreaking and ugly.
Evet, üst tarafa Saber gitmiş. Üst tarafta Saber varken hemen bir turtle yapabiliriz aslında.
Darkness nurtured me, but it's time to end its reign.
Gel abi.
My soul is mine to keep.
Geldim.
Any last words?
Şurada base atacağım.
Nothing can stop us.
<clears throat>
Let's get moving. Fear. Any last words? For justice! The best assassination comes in the form of art.
Şimdi Saber buraya gelecek. Biraz bekleyelim. Evet geldi abi.
We used to hold dear to each other.
Ha siktir, bana ult attı. Hoplat zıplat oğlum. Çok iyisin. Bir de çıkarsam. Tamamdır. Güzel güzel, tankımız iyi oynuyor. Fena değil. Julian bir gelsen mi kanka ya? Bir gel, bir şey deneyeceğiz seninle, gel hadi.
The light never cast us out.
Evet geliyoruz Blue'ya. Şu Blue'umuzu da bir alalım. Gene yukarı çıkacağım. Aşağı tarafı Julian eziyor gibi dostlar. O yüzden aşağıya gitmeyi düşünmüyorum pek. Yani Julian meta olan bir hero şu anda.
How will you catch a shadow?
Ezmesi doğal.
Ally has been slain.
Ulan Julian ezmesi doğal dedik. Alfa'ya öldü mü ne yaptı?
There are consequences, whichever path you take.
Initiate retreat.
I am my own salvation.
Evet, buraya oynamamış Saber. Biz de buraya oynayamadık. Layla'yı kesseydik iyiydi. Oyna kanka, mide oyna.
Our turret has been destroyed.
Yok abi, bir yere oynayamıyoruz ki. Alfa'yı keserim bari.
Death descends.
Ya oğlum çüş, bu nedir ya? Hayvan etmişsin oğlum sen bu adamı. Bir türlü kesemedik. Adam Julian'la Alfa'ya yeniliyor ya. Sinirlenmeyeceğim ve aşağı bir daha gank gideni.
An enemy has been slain. Our turret is under attack. For justice.
Nothing can stop us.
Geri zekalı, Alfa'yı tanrı yapmışsın sen. Aptal çocuk ya.
I don't mind any last words.
Güzel. Burayı aldık. Evet.
The enemy has slain the turtle.
<clears throat> Tam Turtle'da gidecekti. Kaçınılmaz.
How exceedingly heartbreaking. Any last
Your team destroyed. Killing spree.
Güzel dostum.
Launch attack. Launch attack. You destroyed a turret.
Hide from the shadow.
An enemy has been slain.
Güzel. Shutdown'u aldık şeyinde. Evet, buralarda kimse yok gibi abi.
Darkness nurtured me, but it's time to end its reign.
Geçelim redimize.
The best assassination comes in the form of art.
Şunu alayım, üste çıkacağım hemen. Hadi lan in. Çabuk hadi.
If only I could be the sacrifice.
Arkasında biri var mı ki ya?
An enemy
Claude da onu kesti. Güzel.
ult is ready. Request backup. An enemy has been slain.
Abi çüş ya. Al lan onu. Aferin.
Shut down.
Abi alamıyoruz ya. Misillemeli alfa.
Or consequences. Whichever path you take.
許可 なく見上げるな。不愉快だ。
We're ahead.
The light never casts us out.
Ally has been slain. An ally has been slain. Initiate retreat.
Bak geri zekalı.
Enemy double kill.
Ya Rabbi sabır.
Slain an enemy.
Camouflage.
Hadi lan bir ultiyi basamadık.
My soul is mine to keep.
Gather at the Lord.
We used to hold dear to each other.
Ve takıma Lord'u toplanın diyeceğim ama Claude'un gelmesi lazım. Yoksa Lord yapamayacağız.
Fear. A strange word.
Helal oğlum, güzel.
Enemy double kill. Killing spree. Double kill.
Ha siktir ya, böceğe dönüştü. Böcek olmasaydı. O Lord'u tek başına alamaz herhalde. Lan saldır lan. Lan Julian ne yapıyorsun lan? Abi geri zekalı ya bu Julian.
Gather at the Lord.
Ya Lord'u alamaz kardeşim o. Sen niye buradan devam etmiyorsun? Bir kule daha açardın orada. Geri zekalı.
The dark is my
Bu arada ben bir bok yedim gittim. Çarpı attım. İnşallah Lord falan yapmayız. Veya yapmazlar. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar.
Gather at the Lord.
Ya arkadaşlar oynayın da bir şeyler yapın. Oğlum tank neyi bekliyorsun lan? Tanka bak la, bekliyor lan. Lord gitti lan. Lord lan.
Enemy has been slain. Ally has been
Neredesin lan? Çık ortaya.
Team
Vallahi arada manyak atacaktık neredeyse. Şurayı bir alalım, bitiririz belki. De minyon yok. He, sen başlattın aynen. Etkisiz eleman konuştu.
My soul is mine to keep.
Team destroyed a turret.
Az siktir, az siktir lan oğlum. Lan oğlum minyon var. Oh be, bitti vallahi. Oğlum bana niye vurdu kule bir anda? Ben Layla'ya dokunmadım etmedim. Minotaur'un da güzeldi, eline sağlık. Minotaur iyi oynadı. ADC iyiydi. Evet, güzel bir maçtı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.